üç, iki, bir buçuk, bir yirmi beş, bir on, bir üç.
Söyle ona Sebastian ağzımı açtırmasın.
Açık artırma oyuncak bebek kombin challenge'la işte yeniden karşınızdayız.
Herkese merhabalar canlarım canım arkadaşlarım. İçimden geldi bu videoda sadece çok da sevmem aslında ama turuncu renkte. Ay söyledim bile değil mi? Turuncu renkteki e, kalplerinizi istiyorum.
<laughs> Ben de söyleyeceğim, ben de söyleyeceğim. Ben de turuncunun yanına mavi istiyorum.
Yakışan renk. Ay aklımdan geç. <gasps> Benim mi okuyorsun sen benim? Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım.
Oyuncak bebek dıy kombin challenge yapıyoruz.
Dayı denilince akla ben gelirim değil mi?
Annem ilk defa.
YouTube'un dayı kraliçesi de benim arkadaşlar.
Dur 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 dur. Dur dur. Dıy deyince akla hemen onun adı gelir.
Hayır öyle bir şey yok. Kabul etmiyorum.
Gülo gülo gülo.
Buse, Buse, Buse. Hadi bakalım çark ilk olarak çevirsin.
Woohoo! yirmi bir.
Bekle, bekle bakma.
Nasıl bakma?
Ceylin'in bize bir tuzağı var. Tam dört tane erkek bebek. Kim? Kim? yirmi bir ise Kıvanç. Wow! Söyle ona Sebastian. Şöyle ön taraftan geçeyim. Bu senin kucağına atlayayım.
Sebastian'ı alabilir miyim? Gel bir tanem. Şimdi annem çevirsin.
Hadi bir kız bebek gelsin de.
Hadi.
Gülçin'in burada ne işi var? Gülçin sana bir de saçla mı uğraşacağım?
Burada bir altın değerinde bir bebek var.
O kim?
Altın.
Wow! Bilge mi o?
Alicia olabilir. Hayır, Bilge değil. Evet, çark çevir anne. Aç bismillah.
Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Hadi. on bir.
dokuz, on, on bir.
sekizden on iki.
Mete!
Söyle ama.
Bayılırım.
Keşke.
Mete'nin zaten bir kız, kız yüzü var.
Değişsek mi? Değişsek mi? Değişsek mi?
Asla Meteciğim. Mete'yi çok seviyorum. Özlemişim zaten.
Challenge başlasın.
Canım benim.
İlk ürünümüz gelsin. Woo!
Wow. Bu bir.
Kesinlikle benim. İğne iplik.
Ben al, bir, bir kişi mi alacak? Bundan başka var
Hayır.
Evet.
mı acaba?
İki tane var.
Aa, tamam.
Ha tamam o zaman. Süper. Tamam alabilirsin.
yirmi dobi.
Al yani al.
yirmi alıyorum.
Tamam ben de ben de ben de yirmi alıyorum.
Satıyorum, satıyorum, sat.
Ben yirmi dedim.
Tamam al o zaman.
Sattım.
Diğerinin parasını arttıracağım, arttıracağım, arttıracağım. yüz elliye alsın. Woohoo! Canım anam, güzel anam.
İkinci ürün gelsin bari.
Sana. Wow, işte bu.
Tamam.
Kumaş makası.
Kaç lira?
Ne kadar?
Kaç lira?
elli dobi çünkü çok sağlam.
Bir dakika, başka makas var mı?
Var.
Ama böyle bir şey. Bak satıcıda iş yok.
elli dobi.
Alıcıda iş yok.
elli alıyorum.
Sattım.
Diğerinin parasını arttıracağım, arttıracağım, arttıracağım.
Hayır.
bin beş yüz liraya aldıracağım.
Mete.
Sıradaki ürün gelsin.
Üç farklı renkte kurdela.
Oo, kurdela.
Evet doğru dedi.
Kurdela.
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 Arkadaşlar renkler çok güzel. Ben buna başka kurdele var mı <laughs> diye soruyormuşum.
Yok, başka kurdele yok. Üçünü de bir kişiye veriyorum.
Fiyat otuz.
Ve fiyatı otuz dobi.
Sat.
Satıyorum, satıyorum, sattım.
Hiç erkeksi değil.
Arkadaşlar şu iki renk çok erkeksi.
Kurdele.
Bunlarla ben asker, asker rengi yapacağım.
Onlarla sen ancak ancak Tarzan yaparsın. Böyle ağaçtan ağaca. A la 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 la.
Ay, yaparım. Yaparım.
Ayo neydi ya, nasıl bağırıyordu? Tamam.
Yaparım. Gayet güzel. Sıradaki ürün gelsin.
Daldan dala.
Oo. Fiyat on.
Fiyatı on dobi.
Bunu da, bunu da bana ver.
Ne işine yarayacak?
Ver. Ne işime yarayacak? Ver işte.
Tamam yirmi.
Bu arada aldıklarınızı kullanmak zorunda değilsiniz.
otuz.
Ne?
Aldıklarınızı kullanmak zorunda değilsiniz.
Neden para veriyorum o zaman?
Almayacağım şey neden para veriyor? Bu senin işi bu.
Ablam öyle yapmıştı.
Geçen videoda izlediğim bir sürü şey kullanmak. Boşa, boşa para harcamak bu senin işidir. E bunlarla ne yapabiliriz bebeğim ya?
on dedim ya, on.
Tamam. İşte ben yirmi dedim, o da otuz dedi.
Tamam.
Heh, satıyorum,
Ben de kırk diyorum.
kırk mı diyorsun?
satıyorum, sattım.
Tam kırkı o alsın.
Herhalde bitiyor yani, çok az kaldı ha.
Evet, süper.
Ne bitiyor? Ürünler bitiyor. Bunlar pardon. Bu, bu vermiş olduğu şimdiye kadar ürünlerle ne yapabilirdim?
<laughs>
Nereme kapatacak onlar benim?
Geliyor.
Wow!
Videonun başında size demiştim. Kamerada dememiştim ama e, iki kumaşımız da kız kumaşı.
Demişti. Evet, fiyatı öğrenebilir miyiz?
elli dobi.
İstemiyorum ben.
İstemiyorsun.
Satıyorum. Kime? Annem.
İstemiyorsa değer, değer yok.
Anneme satıyorum.
Değeri yok bunun. İste hayır,
Tamam
otuz dobi.
hayır.
elli. elli tamam. otuz tamam.
E, otuz, otuza ben de tamam.
Satıyorum.
otuza ben aldım. kırk, kırk o zaman.
Ben ben otuz.
Benimki kırk.
Satıyorum. Satıyorum. Sat.
Aaa! Ceylin'in kaş göz hareketini gördün mü?
Gördüm ama hala yapmaya devam ediyor. O kadar safım ki anlama, anlamam değil.
Aa!
kırk ama elli idi, kırk aldım yani. on T L kardayım.
Ben de havuzdayım. Sıradaki ürün gelsin.
Ne oldu ya? Fiyatı on dobi.
yirmiye ben alırım bunu.
otuz.
otuza da alırım.
Ben otuz diyorum. Anla artık şunu.
Ama ben böyle kalırım.
otuz, otuz, otuz,
Tam kırk, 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 kırk.
Satıyorum.
elli, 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 elli,
Satıyorum.
altmış.
yetmiş, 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 yetmiş,
Sat.
seksen.
doksan, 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 yüz on, yüz on, yüz on, yüz on, yüz otuz, yüz otuz, yüz otuz, yüz otuz, iki yüz, iki yüz, iki yüz, iki yüz.
yüz. Bu olmadan hiçbir şey yapamam. yüz yirmi. yüz elli. iki yüz elli.
Sattım. Biraz daha artırabilirim çünkü almak zorundaydı.
Buyurun.
Al iki yüz elli, ben ona mı almıştım? yirmiye mi almıştım? Sıradaki ürün gelsin.
Ya bunlar nedir dostum ya?
Bunlar ne kızım ya?
Çiçek.
Bunlar nedir? An- ancak onlar Kıvanç'a yakışır yani. Alabilirsin. Bu ama en az yüz eder.
Bir dobi.
Bir alıyorum, alıyorum, al.
Dur dur. Ya ben al. Ben üç, üç verdim ben. üç dobi verdim.
beş, on, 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 otuz.
üç dobi verdim. yirmi dobi verdim.
Satıyorum. Satıyorum. Sattım.
Ne yapacağım paraları? Bankama da yatıramıyorum zaten. Oh harca harca dur, hala daha.
Bak para üstünü bile hiç söyletmeden veriyor bak.
Sıradaki ürün gelsin. Evet fiyat.
elli dobi.
elli, iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz.
yüz, üç yüz, beş yüz, yedi yüz, dokuz yüz.
Yok o kadar, o kadar para yok bir kere.
dokuz yüzüm var.
Yok dokuz yüzü.
Var.
Ya bunu iki yüze ona aldım bir kere, nasıl ya?
iki, iki, dört, beş, yedi yüz.
beş yüzde kaldım ben. yedi yüz on.
Tamam, onun olsun.
Sattım.
Başka kumaş var mıydı?
Hayır.
Hala daha yüz yirmi liram var ya. Hala daha ya.
Tamam.
Evet arkadaşlar ben bu arada bitirdim. Ben şu an in- izleyeceğim sadece.
Son.
Evet ve son ürün.
Son olamaz ya.
Son.
Ya son olmasın, bunlarla ne yapabilirim ben? Tamam var, bu benim.
Aa, o da mı kız?
Ver bu da bu.
Ha burada üç tane aksesuar vardı. Üçünü de ablam aldı yani.
Evet.
Alacaktım birini.
Ben alayım. Ben, ben bunu alayım bari. Yani al al hepsini verebilirim artık.
iki yüz elli dobi. Ver.
Başka bir şeyin yok yani. Ama bana bir ekstra bir şeyler. Hadi bize bir sürpriz yap hadi. Hadi güzel kızım benim hadi.
İyi tamam.
Ah.
Hadi güzel kızım hadi güzel güzel şeyler getir bakayım böyle.
Hadi be canım benim be.
Hadi.
Hadi be güzel yavrum benim ya.
Hadi be güzel kızım. Canım kumaş. O, onu istiyorum, onu istiyorum.
Satıcıya karışmaz mısınız?
O asker istiyorum ben.
<gasps> Ben
Asker.
Satıcıya karışmaz.
istiyorum hadi.
Asker benim ama.
Satıcıya karışmayın.
Asker. Sen az önce tüm paranı verdin.
Asker getir.
Sen, az önce sen tüm paranı buna verdin.
Asker getir. Asker getir. Hayır öyle bir şey yok. Onu bana hediye etti.
Verdin. Ha, pek.
Hediye etti onu bana.
Bir şey söyleyebilir miyim Ceylin?
Tamam veriyorum.
Dur.
Hediye etti.
Buldum. Tamam ben bir verebilir miyim vereceğim şeyi?
Bunu bana hediye ettin. Tamam ver.
Hayır buna hediye. Aa!
<laughs> Ve
Çok uyuyor.
Anne algıla. Bak sen bütün paranla.
ya bak bana karışamazsın, kıskanmayalım.
Bak.
Satıcının hediyelerini kabul ediyorum şu anda. Gelsin.
Bir şey diyeceğim. Ceylin ben de istiyorum bu arada. Ceylin bana az ver. Sen şunu algılayamıyorsun. Sen tüm paranla makası aldın.
Hediyelerime karışma.
Bak tamam hediyeni tüm paranla makası aldın. Tamam mı? Tüm paran...
Tamam, ablama da bir hediyem var.
<laughs> Evet.
Tamam. Ben paramla hediye istiyorum yalnız bundan sonra.
Evet.
Ne?
Paramla böyle pahalı pahalı hediyeler istiyorum. <laughs> Yani parasını vereceğim.
Ablam hediyesi geliyor.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bu, bu kötü bir şaka olsa gerek. Hayır ya.
Anneme bir hediye daha buldum. Al.
Hayır. Ne? Hayır istemiyorum.
Parıltı.
Al, hadi challenge'ımız başlıyor.
Elsa kostümü.
Hadi başlayalım. Bu arada öyle saatlerce yapmak yok. Hemen yapıyoruz. beş dakikada bitiriyoruz. Pantolon nasıl dikiliyor yalnız benim bir fikrim yok ve kaldım böylece. Şuradan şu ayaklarını soksam. Madem yapmayı biliyorsun neden bana söylemedin anne ya? Nasıl pantolon yapılacağını bak.
Neyi?
Bak don yapmakla uğraşıyorum şu anda.
Söyler miyim hiç ya? Şu anda re- rakibiz. Re- rekabet için uğraşıyorum şu anda. Rakibim sensin. Aa, rakibim sensin.
Yeni bir program başlıyor.
Evet, rakibim sensin Buse'cim.
Bir dakika, bu programın adı öyle olsun. Evet, şu an başlıkta gördüğünüz Rakibim Sensin aslında şu, şu dakikada üretilmiştir.
Wow, olsa da giysem ne diyeyim. Harika bir donum oldu. Hemen giy bebeğim.
Arkadaşlar Netflix'te Next in Fashion izleyen var mı?
Giydim.
Annemi oraya mı göndersek?
Vay cuk diye oldu. Oğlum manken misin ya? Yoksa benim elim ölçü müdür yoksa ya? Harika olmadı mı? Şimdi bu fazlalık kısımları ne yapacak Gül abla? Tabii ki onlar için bir şey düşündü. Komşudan da alacak. Ben bu neyse komşunun hiçbir şeyini almayalım. Şöyle şurada bakın bizim çatal iğnemiz var ya, çatal iğne.
Alamazsın zaten. <clears throat> Evet.
Çatal iğneyi şöyle şuradan çıkarttırıyorum. Asla Mete'nin ayağından çıkmayacak bir pantolon oldu. Çok güzel. O bir sanatçı arkadaşlar. Bu akşam konseri var. Ama konsere çıkarken üzerine bir hırka giyer o. Çünkü evden pantolonun içini giymiş geliyor. Ee, biliyorsunuz ki Joker de böyle üstsüz falan sahneye çıkardı Buse'cim. Bilir misin sen?
Allah, evet biliyorum.
Ben bunu örmüştüm. Senin için de Buse'cim ama bitirememiştim. Bak böyle kesip kesip bebeklerime kullanıyorum.
Kime niyet, kime kısmet diyelim.
Evet, Mete'ye kısmetmiş bugün. Lütfen birazcık performansını düşürür müsün Buse? Çok güzel şeyler yapıyorsun. Tasarım harikası gibi görünüyor. O, o kilot nedir öyle?
Evet, tasarım arkası, arkası yarım.
Yani iç çamaşırı bile bu kadar özen gösterdiysen düşünemiyorum üstünü.
Evet.
Ve bir şey söyleyeceğim. İlk bitiren kazanır. Öyle bir kural var mı?
Var tabii ki de.
Var.
Bitirdim.
Nasıl yani? Zaten iki sefer iğnem çıktı, bitmiş olması mümkün değil Buse'cim, bitiremezsin.
Bitirdim. Bitirdim.
Abi bitmez, bitmez, bitmez.
Kombinim bu kadar arkadaşlar. Tamamlandı.
Hayır ya. Bu, bu, pardon bu ne?
Tarzan kombini.
Aa, aa, bu ne? Çıplaksın. Kral çıplak.
Tarzan kombini.
Hayır öyle bir şey yok Buse'cim. Bu asla olmamış. Bunu asla kabul edemeyiz. Arkadaşlar bunu asla kabul etmezler. Benim hırkam nasıl oldu yalnız bu arada bakar mısınız?
Çok güzel.
Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakar mısınız? Şundan neden kullara da geçecek ama hadi biz de böyle bir giydirmiş olalım da bari burada bitirelim arkadaşlar. Olayı tadında bırakalım.
Ya. <laughs>
İşte böyle. Hem kendime hem de bebeğim Mete'ye harika bir kombin yaptım. Sen ne yaptın göster bakalım.
Ben de bebeğime harika bir Tarzan kombini yaptım.
Aa, hiç olmamış. Benim tepemin tasını attırma. Aa, bunu kabul etmiyoruz.
Ya çok güzel.
Kabul etmiyoruz. İyi butonda çoktan yerimizi aldık bile. Hadi bakalım şuradan şöyle bir yeni starımız. Hadi şarkı söyleyelim. Şarkımız hemen şimdi beste yapıyor. Aa, İstersen fular yaparım. Her şeyi yaparım. Yeter ki isteyeyim arkadaşlar. Kendi yap videoların devamı gelsin istiyorsanız yorumlarda buluşalım, konuşalım, tartışalım canlarım. Beni aşağıda sakın yalnız bırakmayın. Hepinizi orada bekliyorum. Ve şimdi veda zamanı. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşça kalın. Abone değilseniz abone olun. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın da hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Aa, yine mi geldiniz yahu? Gidin bakayım.